Ne yaptılar biliyor musunuz aynı zamanda? Dolarla borçlandılarsa Amerika'daki enflasyonu, Avro'yla borçlandılarsa Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu da sırtımıza yıkıyor. Birliği'ndeki enflasyonu da sırtımıza yıkıyor.
Milletin kürsüsünden hareket çekenlere millet öyle bir hareket çeker ki ömür boyu kendinize gelemezsiniz.
Bakın 157. maddeyi okuyorum. 157'yi okuyorum.
Bir genel başkanın kürsüde genel ahlak kurallarına aykırı bir şekilde iç tüzük 160'a göre.
Buraya vurmakla olmuyor böyle. Veya elinizle yaptığınız hareketlerle olmuyor böyle. Helalleşmek o şekilde olmuyor. Bilinçaltı ortaya çıkıveriyor anında.
Hiçbir cumhuriyet savcısı.
Sayın Kılıçdaroğlu. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika.
Redili, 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 redili.
Bir dakika. Arkadaşlar.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçe görüşmeleri için söz aldığı kürsüde AK Parti sıralarına el hareketi yaptı. Ahlak dışı hareket sonrası AK Partili vekillerden tepki gecikmedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, görüntülerin incelenmesi için oturuma ara verdi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, sosyal medya hesabı Twitter'dan yaptığı paylaşımda Kılıçdaroğlu'na tepki gösterdi. Bakan Varank, Gazi Meclis'te 85 milyonun huzurunda bir tek küfürlü el hareketi yapmadığın kalmıştı. Ayıptır ifadelerini kullandı. AK Parti grubu Kemal Kılıçdaroğlu'nun el hareketine tepki göstererek tüzük gereği kınama cezası verilmesini talep etti. AK Parti İzmir Milletvekili Alpay Özalan, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Kemal Kılıçdaroğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın milletvekillerimizin karşısında rezil bir hareket yaptı. Yaptığı harekette kendisi de tarihin çöplüğünde yer alacak. Ahlaksız siyaseti getireceğim diyen Kemal Kılıçdaroğlu meğer gaf yapmamış. Mecliste yaptığı el hareketiyle bunu gösterdi ifadelerini kullandı. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan ise şu tweet'i attı. Yaş 72. En büyük ikinci partinin ikinci genel başkanı. Kaset kumpasıyla da olsa Atatürk'ün oturduğu koltukta. Yaptığı hareket bu. Kendisi adına utanmaktan biz yorulduk. Diyecek lafımız yok. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ'dan da şu tweet geldi. Bazen yaş kemale ermiyor, eremiyor. Kemal Bey'in Gazi Meclis'te olduğunu ve kime hitap ettiğini unutarak yaptığı bu en hafif tabirle edepsiz hareketten hicap duyuyoruz. Milletimize de mi saygınız kalmadı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu?
Öte yandan CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Kılıçdaroğlu'nun ahlaksız hareketiyle ilgili bir açıklama yaptı. Özel, "Sayın Genel Başkanımız borç sırtımıza yüklendi derken eliyle elinin sırtına vurarak anlamı güçlendirecek şekilde hareket etmiştir. Vücut dilinin hiçbir gruba, kuruma, meclise ve kişiye yönelik olmadığı, kürsü konuşmalarında kullandığı vücut dilinden bağımsız olmadığını ifade ederiz" açıklamasını yaptı. Bunların gerçek yüzünü anlamanız için şimdi sizlere Ali Karahasanoğlu'nun konu hakkındaki yazısını aktaracağım. Lafa gelince medyalarının verdiği gazla uçuyorlar. Cumhur İttifakı'nı geçtik, Cumhurbaşkanı seçtirecek çoğunluğa ulaştık diyorlar. Referandumda evet oyu çıkarsa bir daha anket işi yapmam, şirketi kapatırım diyen yüzsüzlerin verdikleri sözleri çiğneyerek açık tuttukları anket şirketlerinin açıkladıkları palavra anket sonuçlarına bakıp geliyor gelmekte olan diyorlar. HDP'nin tam destek verdiği Mersin mitinginde dolduracaklarını taahhüt ettikleri alanın boşluklarını görmezden gelip Erdoğan'ın toplayamadığı kalabalığı biz topladık diyorlar. Ama tavırlarına bakıyorsunuz, konuşmalarına bakıyorsunuz, sözlerine bakıyorsunuz, tam bir panik havasını görüyorsunuz. Tam bir kaybediyoruz, imdat diye bağırışa şahit oluyorsunuz. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı konuşma tam bir tükenmişliğin ispatıydı. İktidara yürüyen bir isim, en azından kendisi öyle inanıyorsa, bu kadar sinirli, bu kadar gergin olabilir mi? Hele hele Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın milletvekillerinin de bulunduğu bir ortamda. İstanbul Sözleşmesi yaşatır diye sabah akşam söylem geliştirdikleri bir süreçte. O el kol hareketinin anlamı da neydi? Kim izah edebilir? Kemal Bey kendisini öyle kaptırmış ki sinirlerinin harap olduğu o kadar açık ki özür dile çağrılarını bile duymuyor. Konuşmasına devam ediyor. İYİ Parti Milletvekili Lütfü Türkkan, şehit bacısına sinkaflı küfürle daha gündemden düşmeden, şimdi de CHP Genel Başkanı benzer bir küfrü el kol hareketiyle yapıyor. Hani siz iktidara yürüyordunuz? Hani Cumhur İttifakı'nı anket sonuçlarında geçmiştiniz? Cumhur İttifakı, Millet İttifakı'nın gerisine düşmüştü hani? Bu söylediklerinize gerçekten inanıyorsanız, neden kafanıza kurşun sıkıp bir çuval inciri berbat ediyorsunuz? Niçin sinkaflı küfürlerle, el kol hareketleriyle kendinizi rezil ediyorsunuz?
Aylardır yazdık, hatırlattık. CHP, İP, HDP ittifakını milletin gözünden kaçıramazsınız, halk uyumuyor dedik. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerindeki kirli ittifaklarının millet tarafından çakılmadığını, birbirine en ağır küfürleri eden iki siyasi partinin sırf AK Parti'ye seçim kaybettirmek için aynı adaya oy vermede buluştuklarının seçmen tarafından farkına varılamadığını sandılar. Seçmen farkına vardı varmasına da İYİ Parti içinden bazı milletvekilleri de, teşkilatın bazı mensupları da nereye gidiyoruz sorgulaması yapmaya başladı. İstifalar geldi. Ardından İYİ Partili vekillerin sinirli hareketleri gündeme taşındı. CHP içinde farklı sebeplerle kopuşlar oldu ama yüksek sesle HDP ittifakını eleştiren ciddi açıklamalar gelmemesini fırsat bilen Kemal Bey, geliyor gelmekte olan söylemine kendisini inandırmaya çalıştı. Şimdi kendi adamlarına yaptırdığı anket çalışmalarında bile ekonomi kötü ama çözerse yine AK Parti çözer sonuçlarının geldiğini görünce, eğer ekonomi kötü diyorsanız kim bu sorunu çözebilir sorusuna verilen AK Parti çözer cevabının CHP çözer cevabını katladığını görünce sinir katsayısı arttı. Bağırıp çağırmalar zirve yaptı ve sıra el kol hareketlerine geldi. Partisine mensup milletvekilleri ilk defa gördükleri kadınlarla bir eve gidip gayri ahlaki ilişkileri yaşıyorlar. Bir değil, iki değil, üç değil. Şimdi sıra milletin huzurunda el kol hareketleriyle olayları tasvire dönüştü. Sırtında yumurta küfesi olan Recep Tayyip Erdoğan'dan siz benzer bir hareket hiç gördünüz mü? Kemal Kılıçdaroğlu'nun mesaisinin 10 katı çalışan Recep Tayyip Erdoğan'dan sinirlenip de benzer bir harekette bulunduğunu hiç gördünüz mü? Söyleyeceğiniz, çiftçi rolünde yanına yaklaşan bir çatlağın münasebetsiz sözlerine karşı ananı da al gitten ibarettir. Erdoğan'a isnat edebileceğiniz sinirli söz. Kemal Bey, el kol hareketlerinden sonra hani içi dolu bir konuşma yapar. Bak onu sinirlendiren konular nelermiş der, eleştirimizi biraz daha dar kapsamlı yaparız. Ama bakıyoruz Kemal Bey'in konuşmasına, fındık kabuğunu doldurmayan, kendi içinde çelişkilerle dolu sözler. Dolarla borçlandılarsa Amerika'daki enflasyonu, Euro'ysa Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu da sırtımıza yüklediler. Bu millet AK Parti'deki enflasyonu neden çeksin diyor Kemal Bey. Hani dediği doğru değil ama dünyada enflasyon varsa ne yapılmasını öneriyor Kemal Bey?
Biz doların enflasyonunu kabul etmeksizin dolarla borçlanacağız önerisi mi getiriyor? Euro'yla borçlanırız ama Euro'nun enflasyon farkını çıkartarak borcumuzu ödemek isteriz mi diyor? Var mı böyle bir uygulama? Gösterebilir mi Kemal Bey? Bir tarihte de dolarla geliyorlar, TL'ye çevirip %25 faize yatırıp sonra giderken tekrar dolara dönüp kat kat kazanıyorlar demişti. Doları bozup TL'ye dönen kişinin dolardaki artış kadar kaybedip faiz kadar kazandığını bilemeyecek kadar bilgisiz hesap uzmanımız, şimdi de başka dahice sözler sarf ederek muhalefet yaptığını sanıyor. O kadar sinirli, o kadar tedirgin, o kadar korku içinde ki Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olup olmayacağı sorulunca adayım veya değilim cevaplarından birini vermek yerine benim adaylığım seni neden bu kadar ilgilendiriyor cevabını veriyor. Ülkeyi yönetmeye soyunmuşsun, CHP'nin başına da bunun için geçmişsin. Ama aday olmuyorsun, olamıyorsun. Sorana da seni ne ilgilendiriyor diyorsun. Tam bir Mazhar Osmanlık vaka. Milletvekillerinin soruları var. Zaten mecliste bir şey bırakmadınız. Ne itibarı var Allah aşkına? 27. dönem bitmeden 27.323 soruya bakanlar cevap vermedi diye sözlerini tamamlıyor Kemal Bey. Bırakın milletvekillerinin sorularını cevaplamak, bu ülkede AK Parti iktidarı döneminde çıkarılan bilgi edinme yasası sayesinde vatandaş bile soru soruyor, cevabını alıyor. Ama yasadan habersiz Kemal Bey ise el kol hareketleriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin itibarını beş paralık etmeye kalkıyor. Sonra da mecliste itibar bırakmadınız diyor.